Uhrevi bayramlar. Dünyada Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği iki bayram var. Ramazan-ı Şerif'in bayramı, bir de Kurban Bayramı. Lakin bunları layıkıyla ihya eden salih kullara esas olan ahirette ebedi bayramlar var. Salih kimselerin, sadık kimselerin, Allah'la dost olanların nasıl bayramları var? Bir son nefes bayramı var. Son nefes bir meçhul. Tekrarı da yok. Cenab-ı Hak velâ temûtunne illâ ve entüm ancak Müslümanlar olarak can verebiliyor. Demek ki bu hayat bir son nefes hazırlık. Son nefes bayramına hazırlık. Onun için Ramazan-ı Şerif'i bir bütün sene boyunca yaygınlaştırabilmek. İkincisi, iman edip istikamet yaşayanlara son nefeste, kabirde, kıyamette, melekler için müjdelerle mazhar olan bayram. İşte okunan ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Rabbim Allah'tır deyip, yani Allah rızası istikamette olanlar, sümmestakamu, Resulullah'ın izinde gidenler için melekler iner, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaad ettiği cennetler sevinin derler. Ve bu son nefeste kabirde, kıyamette meleklerin getireceği müjdeler. Elâ inne evliyallah lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Biz Allah dostundan korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir ki. Demek ki çok korku, çok zor günler geçecek ki Cenab-ı Hak dostlarına bir ikramda bulunuyor böyle. Demek ki böyle hakiki bayrama erişmek için Cenab-ı Hak'la dost olma yolunda mesafe almak zaruri. Üçüncüsü, kabrin cennet bahçesinin bir bahçe olabilmesi gerçek bayram. Efendimiz kabir ya cennet bahçesi bir bahçedir veya da cehennem çukurundan bir çukurdur buyuruyor. Dördüncüsü, Resulullah Efendimiz şefaatine nailiyet bayramı. Rabbimiz Efendimiz'e üç makbul dua hakkı verdi. Efendimiz de şöyle buyurdu: Bunun için Allah'ım ümmetimi mağfiret eyle. Efendimiz duası. Allah'ım ümmetimi mağfiret eyle dua ettim. Üçüncü ise bütün mahlukat, hatta İbrahim Aleyhisselam bile bana muhtaç olacağı, yani peygamberlerin kendisi muhtaç olduğu günde benden şefaat dileyeceği güne bıraktım ümmetime şefaati buyuruyor. Onun için Efendimiz çok titizdi bu hususta. Efendim buyuruyor ki Fatıma validemize: Ey Resulullah'ın Muhammed'in kızı Fatıma, ey Safiye, halam Safiye, Allah katında makbul ameller işleyiniz. Salih ameliniz yoksa bana güvenmeyin buyurdu. Çünkü ben kulluk yapmadığım takdirde sizi Allah'ın azabından koruyamam buyurdu. Ki ciğerparesiydi Fatıma validemiz. Beşincisi, amel defterini sağdan alma bayramı var. Yine mahşer yerinde her kula şöyle denecek: "İkra kitabak." Ekranlar inecek. Bugün bilgisayardakinin çok daha şeyi, ekranlar inecek. İkra kitap kitabını oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün hesap sorucu olarak sana nefsin kâfi. Gözün konuşacak, kulağın konuşacak, beden konuşacak.
Amel defterini sağ taraftan alanlar, yani kurtuluşa erebilenler yaşadığı bayram sevincini Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O sağdan alanlar öyle bir sevinecekler ki ayet-i kerime Hakk'a söylüyor on dokuz yirminci ayetin alın diyecekler, kitabımı okuyun diyecekler. Doğru, ben hesabımla karşılayacağımı zaten biliyordum diyecek. Bir sevinç ifade edecek orada. Altıncısı, Sırat Köprüsü'nü geçerek cehennemden azat olma bayramı. Bu da çok zor. Ayşe validemiz, "Ya Resulallah" diyor, sen dostunu, ahbabına, bizleri kıyamet gününde hatırlayacak mısın? Üç yerde hatırlayamam Ayşe diyor. Onlardan biri de bu Sırat Köprüsü'nden geçerken. Orada çengeller vardı, kancaları takılacak. Kimi hızlı olarak geçecek, kimi ağır ağır geçecek, kimi de tam ortada cehenneme atılacak. Herkesin o gün en dehşet günü. Efendim böyle Allahümme sellim, Allahümme sellim. Allah'ım selamet ver, selamet ver olacaktır o gün. Sırat Köprüsü müminin şiarı da Ya Rabbi selamet ver, selamet ver olacaktır. Yedincisi, yedinci bayram. Sonsuz merhamet sahibi Rabbin selamına mazhar olarak cennete davet edilme bayramıdır. Nasıl selamun kavlen min Rabbir Rahim. Siz cennette büyük bir selamla buyurun diyecekler. O zaman en hazin, en yakının, oğlun, kızın veya sen İslam'ın anan baban değil. Onun için vemtazül yevme eyyühel mücrim, siz mücrimler cehennemde bu tarafa denecek onlara. Ölümle hüzün zamanla azalıyor. Fakat orada çok mühim bir kısmı cennete girecek, en yakın bir kısmı cehenneme girecek. Fayda da yok, dönüş de yok, gayrı kabil rücu. Sekizincisi, en büyük bayramın Cenab-ı Hakk'ın ebedi rızasına nail olmuş halde cemalullah'ı temaşa. O da çok büyük bir lezzet verecek kula. O Cenab-ı Hakk'ı bir temaşa edebilmek. Tabi bunların en mühimi güzel ahlak. Yani el mer'u men ehabbe, Resulullah Efendimize benzeyebilme. Demek ki her halimizi Resul haliyle bir mizan edebilme durumundayız. Ve bu cennetliklerden bahsettik. O bu sekiz şeyi imtihanı geçirenlerden. Bunlara Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Selamun aleyküm ketebe rabbüküm alâ nefsir rahme. Selam size buyuruyor. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı. Yine Cenab-ı Hakk'ın merhametiyle gireceğiz. Sahabe soruyor, Ya Resulallah diyorlar. Siz adli ilahiyle mi yoksa Allah'ın rahmetiyle mi? Ben de Allah'ın rahmetiyle gireceğim buyuruyor. Hepimiz o rahmete muhtacız. Selamun aleyküm ketebe rabbüküm alâ nefsir rahme. Selam size Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı.
Yine selamun aleyküm bimâ sabertum ve ni'me ukbeddâr. Sabrettiğinize karşılık size selam olsun. Günahlara sabır, ibadette misal sabır, sabır, sabır. Cenab-ı Hak sabrettiğinize karşı size selam olsun buyuruyor. Dünya yurdunun sonu cennet ne güzeldir buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine Cenab-ı Hak selamun aleyküm udhulul cennet bimâ kuntum ta'melûn. Size selam olsun. Yapmış olduğunuz salih amellere karşı cennete girin buyuracak.